Selamünaleyküm kıymetli takipçilerimiz. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Ne ördünüz, ne yaptınız, nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Vallahi beni de soracak olursanız Eskişehir'de takipçimin evine geldim bugün. Takipçime telefon açtım, abla sana geliyorum dedim. O da vallahi neler hazırlamış. Neler hazırlamış, çay demlemiş, kek yapmış. Tavada lokum yapmış, su böreği yapmış, açma yapmış. Her şeylerden hazırlamış arkadaşlar. Takipçimin evine geldim, Hediye ablamın, Tuğba ablamın. Oradayım değerli takipçilerim. Vallahi dağ dağa kavuşmaz, adam adama kavuşur. Kaç senedir konuşuyorduk. Kısmet bu neymiş, geldik işte. Emmimin kızı Saniye ablam getirdi bizi. Eskişehir'deyiz. Bu feneri yine bir söndürelim dedik burada. Arkadaşlar vallahi ne işler, her şeyler var ince. Şöyle göstereyim tabakları, bakın. Neler hazırlamışlar dostlarım. Hatırım sayılır kayfem diyor, gördünüz mü? Yarım elma gönül alma işte. Rafet kardeşimiz öyle seviliyor. Ta 8 saat yola. Aksaray'dan çıktık yola, Eskişehir'de verdik mola. Ayağımızın tozuyla, dumanıyla çaylar kahveler içiyor. Gelin içelim, oturalım. Sohbetler edelim arkadaşlar. Öyle işte. Sizler ne yaptınız, nasılsınız ya?
İyiyiz şükür. Sağ ol, ayağına sağlık.
Sen de iyisin.
Hoş geldin.
İyiyiz Allah Hoş geldin bize.
Hoş geldin. Sefa getirdin.
Çok memnun olduk.
Hoş bulduk. Ben de memnun oldum güzel karşıladığın için, ilgilendiğin için.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Her zaman kapımız açık, her zaman buyur gel.
Ne demek?
Geldik işte. Nasip kısmet olursa siz de buyurun gelin bana Demirci'ye, Aksaray'a.
Biz de geliriz inşallah. Biz de geliriz oğlum.
İnşallah
Vallahi buyurun gelin.
İnşallah.
Kaç yıldır konuşuyorduk. Nasip kısmet bu neymiş bak.
Evet, nasip.
Dağ dağa kavuşmaz. Saniye ablamın sayesinde.
Sağ olsun, onun sayesinde evet.
Sağ olsun.
Allah razı olsun. Her zaman bekleriz. Kapımız her zaman açık.
Tatar hamuru yaptık, tava lokum. Sevdin mi Rafet?
İyiymiş hamur.
Güzel insanlar bulmuşsun Rafet. YouTube'un sayesinde.
Nece YouTube'lar var. Selam verdiğin olur, vermediğin olur. Bak da Aksaray'dan ille buyur gel dedi, misafirim ol dedi.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Sağ ol, sizden.
Allah razı olsun.
Çok iyi insanlarmış.
Cümlemizden.
Şansın getirmiş.
Tabii.
Rafet de doğal içten ya, onun için.
Ha.
Ben orijinal ektiğim nohut, diktiğim nohut, şehre vardım leblebi şeker olmadım. Emmimin kızı ben neysem oyum. Ben böyleyim. Ben buyum.
Organik, çok organik değil mi?
Niye biz organik değil miyiz?
Anamın dediği organik.
Biz leblebi mi olduk şimdi?
Leblebi şekerlisiniz, hanımsınız. Ya ben sizin gibi olamam.
Şeylerden, YouTuber'lar arasında diyor.
Ya o şey de doğal maşallah. Bak o da candan. YouTube'ların arasında.
Otur ablam, acelesi yok ya. Niye?
Annen görünüyor mu?
Hı hı.
Görünüyor.
İyi konuş bakalım.
Vallahi ne uğraşacaksın Hediye abla? Annesinin yemeğine geldi. Sana da telefonda dedim işte bir müsait olursam belki ablamla gelirim uğrarım sana dedim.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin ya. Allah
Amin.
Allah razı olsun senden de karşıladığın için, ev aldığın için, bir bardak çay verdiğin için.
yattığı yerden alsın. Cümlemizden ne demek? Her zaman buyurun gelin.
Sen de buyur gel misafirim ol Aksaray'a, misiller çıksın, hıyarlar çıksın, biberler, domatesler şöyle sallansın.
İnşallah. Biz de geliriz inşallah.
Koparalım koparalım yiyelim.
İnşallah.
O bir bahçe yaptı mı?
İnşallah. Hı hı.
He, bahçemi neyi gördün herhalde.
Gördüm gördüm, çok güzel.
İşte karşısı bizim evler.
Ha.
Babamgilin evi işte, abimgil oturuyor. Şu hemen duvar duvara.
Şey balkondan mı bir yerden çektin, orası mı?
He, o balkon. O balkon işte.
Ha.
O balkon bizim ev.
Balkon bunların.
Abimgilin.
Şey diyorum, köy yerinde de ne kadar çok gelen oluyor. Ay hep cemaat geldi camiden çıkan.
Abo ha, daha o daha o çekmedi daha.
Onlar hep başsağlığına geldi çadıra.
Bizim köyde adettir. Başsağlığına gelenler geri yazılır deftere. Yemeğe davet edilir. Hani biz kış olduğu için 52 ya da 40'ı bir yemek yapamadık.
Ha. Ne güzel.
Hı
Ha.
Havalar biraz açılsın düzelsin diye yaptık 5 ay
hı. Hı. Evet.
Havalar da soğudu.
gibi.
Bu şimdi ısınacak bundan sonra Allah
Evet evet.
He.
bilir tabii de.
Çok güzel olmuş hamurlar.
Isınacaklar.
Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Geçmişlerinizin canına değsin.
Amin.
Zaten bu işlerle uğraşıyorlar.
Amin.
Ha
Hı.
Evde sipariş yapıyorlar.
öyleymiş. Biz yapamayız valla, ben böyle yapamam.
Yaparız biz size de yaparız olsun yaparız.
<laughs> Hele şu Tatar böyle şeyi böreği
Hı? Tava lokum
Her zaman yaparız.
çok güzelmiş.
yaparız size de yaparız.
Hani bizim oralarda çiçek ekmek yapıyorlar ha.
He.
Hani o çiçek ekmek gibi de içi kıymalı.
Hı. Evet kıyma patates var soğan var.
Hı, evet. Sağ olun, ayağınıza sağlık, geldiniz ya.
Eskişehir'i sevdin mi Rafet?
Samanlıklar saray, avratlıklar kolay. Elecikler evde oturur, halayıklar ayağına getirir arkadaşlarım. Vallahi gezdik dereyi depeyi, gördük Eskişehir'i. Geldik burada mola veriyor arkadaşlar vallahi. Nasıl iyi avurluyorlar nasıl. Telefonun için, bir telefonun için yakınım bu arkadaşlara, gördünüz mü? Diğer takipçi arkadaşlarım sizlere de gelirim, sizler de bana gelin. Sohbetler, muhabbetler edelim. Bakın vallahi sana geliyorum abla dedim. 15 dakikanın içinde neler döktürmüşler vallahi. Maşallah ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Tuğba ablamın, Hediye ablamın Allah razı olsun.
Ne demek?
Cümlemizde.
Eskişehir'i görebildin mi sevdin mi? Pek sevmemiş.
Yok daha bir yeri gezemedi ki.
<laughs>
Sevmedim saniye sevmedim hoşlanmadım vallahi.
Ana, abo.
Aynı Aksaray gibi.
Niye lan gezdiririk yarın seni Porsuk'a götürürük.
Nereyi gördün de sevmedin?
Tül perdeleri örtülü.
He, daha bir eve geldik bir de buraya da bir daha he.
Kapı. Tuğba abla perdeler çekili, kapılar örtülü.
Hah.
Hanim oturuyorlar apartman katına. Yat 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 yat.
Ne oluyor?
Kalk yat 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 yat.
Yok canım biz de geziyoruz.
Yatar olduk iyice yata yata ben o zaman
Abo.
Biz de geziyoruz değil mi?
yatmam.
Geziyoruz biz de evde
He, biz de gezerik.
Aman saat 11'e kadar yatıyorsun, 11'de kalkıp kayıver
Ece buna dedim ki 5.30'da geldik ya.
O yoldan geldiği
Ama sen yoldan geldin.
Yoldan geldik.
için yat demiş, seni düşünmüş tabii.
Dedim ki karnın aç yemek yine vallahi yemem billahi yemem.
5.30'da ne yiyeceğim? Kalkmış tost makinesine yanaşıyor. 5.30'da tost mu yiyeceğim ben?
İşte misafir olunca.
Ondan sonra ben de dedim ki madem ıcık 9'a 10'a kadar yatalım. Öyle kalkalım dedim.
Doğru
Yattık ne örelim?
Sen onu düşün.
Mevlüt canım, gördün hediye ablam poğaçalarına yiyorum. Yedi daha çiçeği yap. Sen de olsaydın sana da yedirirdim ince.
Ona da veririz, götürürsün canım. Ne zaman gidiyorsun sen?
Seviyor mu o peynirli?
Bana ben yarından sonra neye giderim?
He, o zaman da dayanmaz. Yarın döneceksen.
Olsun. Yemiş kadar memnunum. Ben yiyorum onun yerine. Olsun. Allah razı olsun.
Cümlemizden.
İnsaniye ye anam ye.
İyi demin yeme diyor da.
Ye. İnsaniyem ye. Ye. Çokolikli poğaça ye. Çokolik atmışlar içine bak.
Çökelik değil peynir o peynir.
Yani çökelek kullanmayın.
Kimini yer dedim. Leblebi şekeri diyelim ben. Pazarda satılan peynirlerden. İyi.
Pazardan niye alıyor da biz?
Güzelce ya. Sepeti sallan da aşağıda kırostan doldurun gelin. Bak aşağısı kıros. Oturun vallahi apartman katına ne yapacaksınız?
İyiymiş. Güle güle otursun Hediye abla.
Allah razı olsun.
Allah'ım
Vallahi ben
Allah razı olsun sana.
ağzının tadını bozmasın.
telefonda bir telefonda görüşmemde anladım Hediye ablamına Tuğba ablamın iyi
He.
Anladın mı?
olduğunu tabii.
Sağ ol. Karşı.
Allah razı olsun.
Allah'ım çocuklarından güldürsün kurban olduğum Allah.
Amin.
Eşi yokmuş da.
Amin amin güzelim amin.
Amin inşallah Allah.
He, babamı kaybetmiş Enes.
Öyle öyle kaybettik.
Hem de çok erken olmuş.
Ama annem hem baba hem anne oldu bize.
Hem çok erken olmuş işte.
Aratmadı çok şükür.
Olsun. Ne
Üzüldüm.
İyilik yerden.
öğreteceğim?
Duyunca üzüldüm ama işte Allah'tan
Çok iyi
Takdir ilahi.
gelene evet takdir
İlk
insanda, çok iyi
ilahi.
Niye
insanda.
zamanlar üzüldük.
oynuyorsun?
Yapacak bir şey yok.
Oynama telefonundan.
Yakınlaştırıyorum bazen. Daha iyi çeksin diye. O yüzden.
Yakınlaştırma, aynı netini bozma. Orada da ıcık büyük ıcık küçük çıkar. Telefonda sallayıp durma dizinin tepesinde.
Ama o da beğenmez de çocuk şey.
Sallanıyor sallanıyor şöyle. Sallanmasın diyeyim. Öyle işte dostları.
Haydi Kanal 68'e de bir selam gönder.
Aksaray 68 26 plakanız burası. 26 mı?
26.
26.
26 Eskişehir'in 26 plakasından Aksaray 68'e kucak
Eskişehir'de. Eskişehir'den.
Selam.
dolusu sevgiler selamlar yolluyorum. Arkadaşlarım bülbül altın kafese konmuşlar da ille de vatanım Bağdat'ım demiş. Kafesin ağzını açmışlar da gitmiş bir çalının tepesine konmuş. İşte benim vatanım da bura demiş. Nada da dursan dursan görümlüğe doyum olmaz. Kendi evin, kendi işin, kendi aşın demişler ama arkadaşlar. Allah razı olsun, herkes iyi karşılıyor, nadir olsa gidilecek. Yolcu yolunda gerek. Emmimin kızı sağ olsun bakıyor. Takipçilerim de iyi ilgilendi, Allah razı olsun. Kamyon tekerleği gibi tabağa da koymuşlar, öteberleri doldurmuşlar. İsaniyem ye.
Daha tatlıları unutmuşum şurada kaldı.
Aman işte şurada da kekler varmış arkadaşlar. Alın bakın, bir de burada var, bakın bakın.
Peçetenin içinde kağıtlar, kağıtların içinde brownie kekler gibi de yapmışlar bak. Nasıl da kabartmışlar arkadaşlarım. Tulumba tatlısı bir şişmiş, nasıl iyi. Hasan bir tane de ye. Al anam al, ortadan al da zengin ol. Hasan al, ben bir tane diye yiyeceğim.
Ye ye. Size, size diye yaptık.
Anneni göster, anneni de göster anneni.
Gösteriyorum.
Göster, anneni de göster. Yemimin kızı ye. Benim hiç aklımda yok dedi abla bu YouTube işi. Yazın Saniye ablam ne yurt dışında ablası var.
He, yurt dışından selam gönderiyorsun ablan mı oluyor?
Onlar He, onlar neye koya geldi. Bana dedi ki abi YouTube aç dedi. Aman dedim kim Kim uğraşacak onunla, ben dedim işlere güçlere gidiyorum dedim.
Sen becerin dedik buna.
Yapan sen dedi, aç dedi. Neyse dedim bir açayım dur bakalım dedim. Hediye abla açtım. Tam o Covid'in olduğu zaman, Tuğba abla, koronanın olduğu zaman. İyi bu sefer de eve internet bağlanacak. Haydi. Günde buna konuşulacakmış. Anama diyorum ne konuşacağım her gün her gün diyor. Anlat dedim babama kaçtığını dedim, sevdiğini dedim, evde dünürcüyü koyduğunu dedim, babama kaçtığını geldiğini. Anlat dedim Hediye abla. Aman diyor, evde diyor dünürcüler oturuyordu diyor, babam diyor bir el lambası tuttu diyor. Kodum kaçtım diyor, bir kış ayıydı diyor, bir kar yağmış, bir kar yağmış diyor. At yok, araba yok diyor, diz kapağıma kadar kar diyor.
Ay.
İlin koyuna kaçmış ha şu koya, Gül Ağaca.
Hı.
Bizim pazara gidiyor mu Gül Ağacın?
Niye vermemişler ki Rahime teyzeyi?
Ya Rahime teyzeni niye bilmemişler? Rahime teyzen arpalı, buğdaylı, tarlalı, tapanlı yerdenmiş.
He, biraz mallı canlıymış.
Benim babam da fukare, bir şey yok.
He.
He.
Anlayacağım. Fakir fukare, he.
Sevmiş ama he.
Ne sevecek? Orada bir komşuları varmış. Yaşlı bir Emine nenem öldü ince o. O demiş ki şundan demiş sana iyi herif olur, çıta bir herif demiş.
Ya onun aklına yani.
He onun aklına düşmüş. Gönlüm düştü bir aptalın oğluna, ev barkı saray oldu gözüme.
Öyle olmuş yani.
İşte
Nasip alın yazı.
anamın gözüne al yeşil görünmüş gelmiş ki un kaçar kepek uçar.
Yazık.
Bir şey yok.
Ay yazık. Pişman olmuştur ama.
Babam askere gitmiş, anam asker yolu beklemiş, bir şey yok evde.
Tüh.
Bir göz odanın içine ayrılmış. Benim inciki yatak oda var ya, ha, oraya ayrılmış.
Evet.
Ondan sonra ekmek yok, su yok.
Hmm.
Nenen pakla durmuş anlat.
Rahmetlik bunun Saniye ablamın annesine yemeni kenara örermiş kızlara çeyiz.
Hmm.
O da yemek pişi asker karısı diye o pakla pişirirmiş, dürermiş.
Hmm.
Ak pakla pişirirmiş.
Ya.
İşte
Kaynanası ekmek vermemiş. Biraz daha huysuzdu o.
benim babaannem
Ha.
Dilsizdi.
Ya.
dilsizdi, anlamazdı. Bir şey işaret ettin mi şey derdi, kanardı. Kanağın akıllıydı.
Ha.
Engelliydi.
Ha.
Ondan sonra onun bunun işlerine güçlerine gitmiş Hediye abla.
Ya.
Onun bunun işlerine, onun bunun güçlerine gitmiş. Ondan sonra ne yazık ki de hastalık arkasından çöktü.
Üzüntü işte.
Şu çayı suyu hürür de içerdi. Bir şey beğenmezdi Saniye abla.
He canım tabii.
Vallahi bir itti ekmekleri, İttiği bazlamaları, dekora perdeler gibi ekmek giderdi o ittikleri ekmeklerini hiçbir yenmez de ne olacağım.
Öyledir ya muhakkak.
Öyle işte.
Buna da şükür, Allah şifa versin be oğlum ya.
Aynen öyle. Bak nasip kısmet bu neymiş geldim gördün mü?
Evet. Annene de buyur gel diyeceğim ama şehir dışına çıkamıyor herhalde.
Annem diyalize gidiyor. Şehir dışına çıkamaz. Benim bacımın evine bile gidemedi İstanbul'dan.
Ya.
Kime darıldın da giydin Allah'ı dedim. Yakın edin, uzağa da yakın ettin yolları dedim. Aksaray'a onun için geliyor. Aksaray'a geldiğinden mi?
Ama iyi oldu. İyi oldu yani.
Aman gelsin git ne yapacak?
Tabii tabii. Enişten de emekli olmuş. Hepiniz bir arada.
He ne olacak? Hepsi bir arada olacak.
Allah daha beterinden korusun.
Nasibe kekler yapmışlar sana yapla yi vallahi.
Afiyet olsun.
Ellerine kollarına sağlık.
Tuzlulardan da yiyin bak. Buyurun yiyin.
Çok yedik ki.
Yiyin yiyin.
Vallahi.
Pazara bir vardın yaprağı aldın geldin.
Keki de yedik mi yeter.
Hı?
Pazara gittik, yaprağı aldık. Kalan öteberler kaldı.
Cumartesi ya.
Daha yemek aç da yok evde.
Hmm.
Cumartesi gün pazarıymış bunların evinin yanının.
Olsun.
Cumartesi pazara gitti.
Bon bon.
Cuma.
He, pazara gitti,
Bon.
Bugün cuma.
yaprak aldı. Ondan sonra yaprağı kasayı.
Yaprak şimdi akşama kaldı mı? Kalmaz biliyor musun?
Evet.
Alınır.
Onlar patlar mı basacak, salanır mı?
Ha.
Kaçtan aldın yaprağın kilosunu? 100 mü?
100.
Hmm.
80'e de vardı da.
Burada da öyle.
Biraz böyle kalınıydı. 100 liralık biraz daha sanki ince.
Hmm.
5 kilo da 100 lira, 1 kilo oynar sanki.
İyi, iyi yapraklar var vallahi.
Çok önemli bizim için.
İncecik, kağıt gibi.
Hmm.
Hiç aklımıza gelmedi. Keşke bir kilo alsak gelseydik.
Hediye ablaya mı?
He, hiç aklımıza gelmedi valla.
Aa, sağ ol. Bizim pazarda da oluyor. Sağ ol, sağ ol.
Tüh vallahi poşet yanı keşke getirseydim.
Ay getirmiş kadın onu, sağ ol.
Keşke poşet yanı getirseydim tüh.
İşte gelmedi aklımıza.
Vallahi hiç aklıma gelmedi.
Biz de senin
Hayır hayır, sağ
Kusura bakma.
bu işleri yaptığını da bilmiyor.
ol. Kusur olur mu?
Hani bilsek
Hediye abla
Aa, sağ ol.
2-3 kilo bile alırız ne olacak?
vallahi kusura bakma.
Sağ ol. Hiç kusur olur mu? Siz kendiniz geldiniz ya, sağ olun. Hiç kusur olmaz.
Vallahi.
Düşünmeniz yeter, sağ olun. Bizim pazarda da oluyor da merak ettim fiyatı kaça diye kilosu. Bizim de 100.
Hı hı.
İyi ince ince el gibi gibi iyi yaprak.
Hmm.
İnce ince. Öyle dilikli değil.
İyi iyi.
Bizim oralarda dilikli değiller ha.
Hmm.
Çok güzel. Geçen hafta aldım ben 6 kilo. Kendime yaptım. Bir de bizim görümce var. O da istedi. Bana da al 6 kilo.
Hmm.
Onu aldım.
Senin oğlana koyuyor mu Tuğba abla?
Ne?
Okuyor okuyor, lise 1'de o da.
Karşı komşum da benim hemşire.
Aynı benimki gibi.
Aynen. Senin de mi lise
He.
He
O da bizim
1?
lise 1'de.
hani bir hastane postane işimiz oldu mu bir hemen yardımcı oluyor.
Lise 1'e gidiyor. Gelir işte.
Ona da aldın onun için.
4 gibi evde oluyor. Mevlütcan da mı öyle?
Onun için 5 kilo da onu aldım da
Mevlütcan bu gitmemiş.
Yok, normalde 4 gibi
onlar yapılacak.
Aa.
geliyor
He
İrafet diyor
normalde.
4.
nasıl kötü denk geldi
Tüm gün oluyor ya okul.
He.
seninle çene yapmak varken bu yapraklar.
Yaparsın, Rafet'in önüne de koyarsın.
Bu da diyor akşam düzerik diyor he.
Akşam beraber yaparsınız otururken.
Akşam düzerik diyor, bir de su kaynat dök diyor bu da.
Aynen.
He tuzu da at içine. Eşkilice sar ye. Ne olacak?
Rafet sana yardım eder.
Her işler olacak hediye abla ne olacak?
Öyle öyle, hepsi oluyor.
Vardığın yer korursa sen de gözünü kapatacaksın. Vardığın yere ayak uyduracaksın. Ne olacak?
Öyle oğlum.
Öyle.
Öyle işte arkadaşlar. Şöyle evi göster Mine. Şöyle göster.
Camiye gidiyorduk, gidemedik.
Hmm.
Bugün. <laughs> Ben günlük camiye giderim. 1'den 5'e kadar hafta içi.
Aa, ne güzel. Hangi camiye gidiyorsun?
Ziya Paşa Camisi var işte orada şeyde Gök Meydan'da.
Ha oraya evet. Onu dedin ya.
O zaman bilirsin o zaman sen.
Ha, şöyle getir ha.
Ziya Paşa'yı bilirsin.
Biliyorum.
Hı, oraya gidiyoruz.
Çiçeklerini göster.
Öğrenciyiz hem sabah grubu var, hem akşam.
Sen çiçeksin ben arı, geceler oldu yarıdı. Göster orkide çiçeğini neyi. Nasıl mumlar neyi varmış. Gördün mü? Mevlüt Hanım askere giderken Tuğba ablasından götüreyim de bunu.
Tamam.
Kına tepsisinin üstüne yakayım şöyle.
Yok yok öyle mi gidiyor? Alırız biz onu canım.
Emine şöyle göster. Eskişehir'i göster Emine ha.
Giderken alırız daha gitmeye var dur. 5 sene var daha.
Nere?
Daha Mercan
Görünen dağ.
Oradan çıkmaz onu balkondan çeker.
Olsun görünen dağın uzağı olur mu saniye ablası?
Bak buradan iyi görünür Emine, çek oraları işte bir.
Emine balkondan çek yavrum, daha iyi çıkar.
Olsun olsun oralardan çeksin. Anlatın bakalım siz ne ordunuz ne yaptınız ya?
Biz işte böyle yemek işi yapıyoruz, siparişimiz oluyor Rafet. Biz o senin dediğin gibi samanlıklar saray olan bayanlardan değiliz.
İkiniz değil mi? İkiniz.
Biz hep çalışıyoruz.
Şöyle otur.
Ama çok güzel eliniz alışmış.
Şöyle otur yakından çekme.
Bazen Rafet akşam 2'de yatıyor, sabah namazından sonra başlıyoruz gene. Birkaç saat uykuyla.
Biz öyle yani uyuyan yatan bayanlar.
Bu ne yapacaksın bu var mı siparişin?
Kıbrıs tatlısı yaptım. Ne yaptım? Kekten yaptım. Kırmızı
Kıbrıs tatlısı nasıl?
Altı böyle cevizli, irmikli bir şey oluyor.
Yaptın mı?
Şerbet döküyorsun. Evet yaptım, dolaba kaldırdım. Onun üstüne de muhallebisi oluyor.
Hı hı.
Sürdün mü muhallebesini neyi?
Sürdüm hazır çünkü gelecek birazdan müşterim.
Kolaydaysa göstersek bir kameraya.
Olur çıkarayım. Sen şimdi hemen şey yapacaksın mı? Ben
Getir
Ben mutfağa gideyim
önce
de bakalım be.
mi? Yok getir. Siz gidin mutfağa diyorum.
Dur ben o zaman hazırlayayım. Masanın üstüne koyayım. Sen çek onu sonra.
Tamam geçsin.
Ha masanın üstüne çeksin o.
He masanın üstüne çekelim bir Kıbrıs tatlısıymış. Nasıl yapıyorsa bakalım be.
Sen benim yaptığım siparişleri çekmek istiyorsan ben onu masanın üstüne dizerim. Paketlemiştim. Açayım istersen.
Aç da he gösterelim be.
Tamam.
Tuğba abla sana zahmet. Aç orada da videoyu sonlandıralım gayrı.
Video bütün olacak böyle.
He.
<laughs>
Burada da bütün olsun olsun.
Burada bütün olsun.
Koskoca Eskişehir'e gelip de takipçimin evine gelip de video bütün olmaz mı?
<laughs> Olsun olsun.
Ha. Allah bin kere razı olsun. Allah'ım yavrularını esirgesin.
Amin cümlemize.
Kapını açtığında bir acı çayın içirdiğin için. Hacı çayların olsun.
Ay, sağ ol, Allah razı olsun. Amin amin.
Ha.
Ne güzel dua.
Ben de çok sevdim Hediye abla seni.
Ay canım ben de size.
Gerçekten görüverince. Valla.
Vallahi Aksaray'a yolun düşerse bir evladın bir
Görüşürüz inşallah biz.
Tamam.
oğlun var.
Biz görüşürüz Rafet. Sen kendine gel
Vallahi o.
Düşmese de ben özel giderim o tarafta tanıdık yol düşmez senin için giderim.
Ben numarasını alırım.
Gel vallahi misafirim ol. Benim evim böyle diyor ya.
Gönüller bir olsun.
Benim evim böyle lüks ev değil biliyorum.
Kimse kimsenin evine değil. Güler yüz tatlı dil, evine gitmiyorsun.
Evet canım.
Senin için.
He, benim evim sadece böyle lüks değil Ali evimin kızı.
Annen için. Aa, biz görüyoruz zaten şeyden seni.
Ya koruyor
He.
Seviyoruz.
ne yapsın canım?
Öyle.
Güler yüz tatlı dil değil mi? Soğan ekmek yersin.
Herkesin evi lüküs olacak diye bir şey yok.
Aynen.
Vallahi biberler çıksın, misiller çıksın.
Hı.
Telefonu açacak.
Hiyarlar çıksın. Poşetine bir hiyar doldurayım, domates doldurayım, biber doldurayım, dolma doldur, dolmalık biberden toplayayım, doldurayım.
Ay sağ ol sağ ol.
Getir evine dolmanı doldur, biberlerini melemen it.
Oh oh oh.
Misirini yiy, vallahi sana ben
Sabri'nin gününe geleceğim ya ben. O zaman sal ben getiririm.
Ben salarım sana. Ben bunun bacısının düğünü var Sabri ablamın.
Hiç zahmet etme Berat. Biz kendimize yaparız.
Ben salarım, vallahi salarım sana gayrı. Yo yo.
Ay.
Tam o zaman bolluğu.
Ben tam bollukta ben yeşil go pakla ne
24-25 Ağustos.
Ha.
salarım sana hediye ablam bacım.
He, 24-25 Ağustos o ya o zamana.
Sağ ol, Allah razı olsun Rafet.
Gelelim mi Tuğba abla?
2 saniye daha isteyeceğim. Hemen çıkarıyorum.
Öyle işte, Allah razı olsun. Sağ ol, var ol.
Hepimizden sizin de ayağınıza sağlık, sağ olun.
Oğlan ne iş yapıyor dedin?
Reklamcı.
He.
Kendi şirket şey yaptı işte, ofisi, reklam. Grafik tasarım.
Kız.
Normalde da senden önce geleceğim de Hediye ablaya.
He.
Hediye ablam fiziğe gidiyor diye gelemedim.
Kız, öbür kız da mı çalışıyor mu?
O da İstanbul'da.
O çalışıyordu burada Ümit Hastanesi'nde Eskişehir'de. Şimdi evlenince çalışmıyor.
He. Bebek var.
Var, bir oğlu var onun da. 5 yaşında oğlu var. 5-5,5 yaşında.
Oğlanın?
Oğlanın daha yok, yazın evlendi.
He.
Hı hı.
Aman olur bağlım.
He olur bak.
Olur bağlım.
Tabii tabii, gençlerin kendi bilecek, hayırlısı
Hayırlısı, hayır. Şimdi
Okey, siz
olsun.
hayırlısı.
çekebilirsiniz. Ben masaya hazırladım onu.
Gelin getir Emine de şuradan da bir takipçimin evinde yapılanları da gösterelim. Ondan sonra videoyu mutfakta kapatalım. Getir bağlım be.
Balkonda.
Getir getir getir. Tadışı hazırlamış masaya. Getir. Oo. Gördünüz mü değerli dostlarım? Bakın. Masaların üstü hep dolu. Ha şöyle göster. Ama şurada iyiymiş Emine, bak hele. Şöyle şurayı da göster şöyle be. Nasıl iyiymiş bak hele şuralar. Camdan göster ha. Gördünüz mü? Eskişehir'den öyle işte. Şunu da sonlandıralım, getir. Emine. Neyse değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Bugünlük videomuzda takipçimin evinde sonlandıralım. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'ıma emanet olun. Rafet'in kanalında kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Haydi arkadaşlar, görüşmek, buluşmak üzere. Eskişehir'den tüm değerli dostlarıma sevgiler, selamlar gönderiyorum.